Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Minecraft P'de kostüm yapmayı göstereceğim. Bir önceki videoda da vardı. Bu özel olarak video. Kostüm yapma videosu. Bir dakika, diyor ki. Tamam. Şöyle arkadaşlar, Minecraft P'de yapmak, o Minecraft P'yi indirmeniz gerekiyor. İsterseniz APK indirin. İşte şöyle Skin Stealer. Burada yazmıştım, böyle yazılıyor. Burada arkadaşlar adı tek Skin Stealer değil. Burada Skin Stealer for Minecraft. Onu indiriyorsunuz. Şöyle kapatalım. Şurada sadece Skin Stealer yazıyor. Bu lütfen biraz ses kısar mısın? İşte şöyle randomdan istediğiniz şeyi seçin. Mesela bu Deadpool'u seçtim. İşte şöyle Apple Skin'e tıklıyorsunuz. MCP for Android'e tıklıyorsunuz. Launch MCP'yi açıyorsunuz. Change'e tıklıyorsunuz. Burada o karakter şöyle, sonra skinlere giriyorsunuz. Burada o karakter oluyor. Sonra onu seçtiğinizde o karakteriniz olmuş oluyor. Mesela bir örnek göstereyim. Option. Bu çok karanlık. Bunda olmaz. Çık. Mesela FNAF bir haritasına girelim. Şöyle. Şuraya geçeyim. Şöyle. Böyle oluyoruz arkadaşlar. Deadpool işte. Öyle diyor. Öyle yazıyor arkadaşlar. Gerçek Deadpool böyle değil. Şöyle size zaten şey yapmıştım. Böyle harita yapmıştım. Can sıkıntısından. FNAF 1 diye bir harita işte. Şöyle. Freddy'ler gelince kapatıyorsun. Orada birisi olduğunu görmek istediğinde yanlış yaptım. Şöyle yapıyorsun. Mesela skeleton. Böyle yapıyorsun. Görüyorsun işte. Böyle. Gördünüz siz. Şimdi biraz oynayalım. FNAF 3'ü göstermeye gerek yok ya da var. FNAF 3. Sen görmedin FNAF 3. FNAF 3 işte böyle. Şurası kameralar. Kameralar buradan bakıyorsun. Sonra şurası da düzeltmek için bilgisayar.
İşte çok bir şey yok. Şöyle böyle yapıyorsun.
Yapıyorlar var ya. Müzik yapıyorlar bak.
Böyle tıklıyorsun mesela. Error düzelmiş oluyor. Şurası da şey kapı. Böyle yani şey String bakar ya o kapı. Şu basınç plakası hep şu.
Düşecek oradan.
İşte şöyle bu da FNAF 2. Şu şey şurası. Şey bu da neydi adı ya?
Popit gelmemesi için müzik kutusu.
Allah belanı versin öyle. Şöyle Puppet'a böyle müzik kutusu alıyorsun ya, bu da o. Böyle Puppet gelmiyor. Öyle şöyle mesela oğlum Foxy geldiğinde şöyle yapıyorsun. İşte böyle yapıyorsun. Şöyle hani böyle şuralarda küçük robotlar çıkar ya.
Ya.
Orası da şurası.
Şurada bir adam var. Bu kime benziyor? Bak. He? He? Sen buradaki adamı tanımadın mı? Şunu. Cavit'in işte.
Hala sen neden o anlamadığın şeylerle bakıyorsun?
Ben ona bakmıyorum. Bir arkadaşım ekli Ali Kısa diye bakıyorum. Ben onunkine bakıyorum.
İşte şöyle.
Sen de baban gibi gidip de Allah bakıyor değil mi? Ağzını dağıtıyor.
Şöyle yeni bir tane kostüm seçeceğim arkadaşlar. Bu kostüm çok sıkıcı. Deadpool güya. Şöyle değiştirelim. Random. Random. İnternet gerekiyor bunun için. Resident Evil da var. Ben bunu seçmeyeceğim. Sky Dos Minecraft olabilir. Hayır ama gene de. Hold diyor. Hold ne demekse. Ha ters. İlk başta anne.
Bu.
A. O. I. Şöyle.
Kanka.
S. P. Dur lan. Neler var burada?
Spiderman.
Skin salonu Spiderman. Salonu bile demek.
Kanka sarana. Kanka.
Amerika ya.
Kanka Slenderman yazsana. Yani Slenderman.
Oğlum Slenderman'ı.
Oğlum güzel.
Ya işte şöyle diyor. Ya karakter kalsın.
Hangisi Peki abla?
Oh tamam. Oha 26.
Gelmeyecek.
Teyzem 10 saniye verebilirsin.
Neyi?
Şöyle.
Çok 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 az.
Tamam, ben zaten 10-15 dakika sonra gideceğim, yemek yapacağım. Sen bakarsın.
Hunger Games açıldı. Açıldı. Hunger Games oynamaya çalışacağım biraz. SG3 açık mı? Hayır değil, SG4. Evet açık. Oha, böyle harita olmaz. Game will start in 1 dakika 15 saniye. 1 dakika. Dıt dıt dıt. Arkadaşlar yanımda kuzenim de var. Onu yine şey Minecraft PS ya Minecraft nereden çıktı?
Lan.
Şey Bombiç hesabını tam ama sen burada ne oldu? Şurada neden?
Ya ver biraz bakacağım, vereceğim hadi teyze.
Bir dakika.
İşte şöyle düzeltiyor. Ay inşallah oynanır ya.
Kanka. Dur,
Arkadaşlar siz de dua edin. İnşallah oynanır.
kanka yapayım.
Evet. Şöyle ok ok ok. Hadi. Lily Team be. Oh, starting 5, 4, 3, 2, 1, start. Allah. Bir şey alıyor. Kaç. Karşı komşu delirdi. Ah.
Çabuk alın.
Ver lan.
Alalım ya.
Ah, aldık.
Birini aldım sadece. Tava var mı?
Bardak gereksiz.
Tava.
Yok bir şey. Sıçmasınlar ağzımıza. Oh almışlar.
Öldüm ki. Ben gidiyorum burada yaşadım.
Gerizekalılar.
Kanka her an ölebilirsin. Oh, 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 kanka oh, oh.
Oha! Oğlum bu. Dur biraz.
Kanka yürü.
Tamam. Onu gerek yok, kaç. Dur lan. Zırh.
Zırh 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 bölümü bak.
Tamam.
Kanka kanka kanka.
Deadpool gibi gözüküyor.
Kanka şimdi eline al oltayı, şimdi oynayacağım.
Gay gay.
Kanka bence girmeseydim buraya. Kanka oğlum şu karşıya git. Git şuralara bak, insanların gittiği yere git.
Oğlum orada insanlar var işte. Starting 7 minutes. Deathmatch. Ölüm maçı. Ölüm maçı birazdan başlıyor. Kaç. Ölüm maçı başlamadan kaç.
Kanka ölüm maçı başlıyor. Şimdi kanka
Şimdi ölüm maçı başladı.
Kanka şimdi başka yerlerdeki chestlere bakacağım kanka.
Evet. Şimdi başka yerlerde.
Chest arıyorum kanka şimdi. Kanka şimdi işin chest arıyorum.
Birisi götüme vurdu gibi.
Kanka şimdi işin chest arıyorum.
Ne düşman.
Oğlum chest arıyorum.
Chest tara tara. Oğlum nereye geldik biz? Kır lan şuraları.
Onlar kırılabiliyor.
Çünkü oyuna...
Bunlar kırılmıyor. Kırın kanka. Kanka yanlış bir yere geldim. Ben sana buraya gelme dedim ya. Şu adamların gittiği yeri takip et oğlum ya. Allah kanka vur.
Allah ekber.
Aa kanka biz daha güçlüyüz. Orası daha büyük. Kanka şuraya bir çıkabilsen. Vur kanka vur.
Ya ya ya.
Kanka vur. Öldür oğlum onu.
Yok.
Oğlum öldür lan.
Oğlum hiçbir şey yok zaten Pikachu'nun.
Kanka orada hayvan. Hayvan oldu. Bir silah var.
Oğlum.
Neyse.
Elmastan zırhı vardı, sen ne diyorsun?
Diamond değildi.
Elmastan dedim zaten. Elmas değil yani, gold.
Bak. Görsene ona. Saldırmaya gitti. Kesin biri öldü oradan, onun şeyini aldı.
Tabii ki oğlum. Oğlum daha yukarı çıkamıyor ki.
Kanka işte ben sana dedim oğlum girme lan buralara. Çıkamazsın sen.
Oğlum oraya gitsek ne olacak? Orada sıçacaklar. Ağzımıza. Löpür löpür. Löp löp. Sıçarlar ağzımıza löp löp diye.
O benim şarkım.
Ben de mecbur oraya gideceğim. Oh oh, büyük, büyük şey var. Kaç. O bak, o abi kötü.
Kanka şuralara git. Oğlum bazı chestlerin altlarında bir şey unutmuş olabilirler. Sen bütün chestleri bir kontrol et.
O göt beni gördü.
Kanka. Kanka saldırıyor.
Neyse kaç.
Kaç kaç kanka kaç kaç kaç.
Şuna zıpla. Allahu Ekber. Ha! Tamam, teşekkürler abi. <laughs> İttirdiğin için teşekkürler.
Kanka kaç. Aynen ben uçtum.
Gerizekalı, gerizekalı. Arkama bakmak istemiyorum arkadaşlar. Ya videoyu burada sonlandırayım. 10 dakika olmuş. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Yorum atmayı da abone olmayı da. Allah belanı versin.
Aaaa!
<laughs> Size değil arkadaşlar tabii.
Kanka bir anda arkamı dönüp adama yalnız ağzı istediğini. Şimdi kanka.